Rahat durun dedik, durmadılar. Bak, bizim topraklara saldırmaya, sınırlarımızı zorlamaya tevessül etmeyin dedik, dinlemediler. Ve bize müttefik görünenlere de söyledik. Bak bunlar PKK'nın ta kendisidir dedik. Bunlar PYD'dir dedik. Bunlar aynıdır YPG'dir dedik. Rakka'ya teröristlerle gitmeyin. Yaş terör örgütüdür. Bir terör örgütünü bir diğer terör örgütüyle değil. Gelin beraber halledelim bunları dedik. Dinlemediler. Peki siz bilirsiniz dedik. Ve şimdi işte gereğini biz yapıyoruz. Kendi göbeğimizi kendimiz kesiyoruz. Değerli kardeşlerim bizim kimsenin toprağı üzerinde gözümüz. Yok ama kimse birisi de rahatsız. O kadar.